Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Puppet yani kukla oyununu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bir kukla var. Piggy'deki gibi yani. Bakın şimdi kukla ve Piggy birleşse ne olur? Kukla yani kukla denilen saçma sapan Piggy kuklası olur. Domuz kuklası değil mi? Bu da işte kukla sadece. Domuz kuklası, evet. İlk kapak fotoğrafımızda bir tane kedicik bizi kovalıyor. İkincisinde böyle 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 böyle. İlk chapter'ında evde yani böyle bir kuklamız bizi kovalıyor. İkinci de hapishanede polis kuklamız böyle sihirbaz kuklamız falan filan derken bu gördüğünüz abimiz bizi kovalıyor chapter olarak. Kukladan kaçabilir misin? Kukla hikayesini çözerken korkunç düşmanlara karşı birden fazla bölümü tamamlayın. Kontroller, eşyaları kullanın tıklayın falan filan diyor. Gördüğünüz gibi. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, oyunumuza başladık. Gördüğünüz gibi Puppet kukla. Oyna diyelim. Ay, bir şey söyleyeceğim. Bu aynı Piggy'deki gibi ya. Vallahi arkadaşlar bu bildiğiniz Piggy'deki Piggy çal takması çalıntısı lan bu. Bu Piggy çalıntısı bence bu oyun ama yani sizin için değişik bir oyun bulmak için bunu oynuyoruz. Piggy çakması bir oyun yani. Piggy çakması oyunlara bakacağız yani. Şimdi ev diyor. Evi oynayalım ilk chapter. Yay, ev seçildi. Birinci bölüm olarak. İlk önce birinci chapter. Oyuncu olsun abi. Botlar çok sarmıyor yani. Abi insanlar niye girip girip çıkıyor ya? Aa, Fight Homga katil olacakmış. Yani kuklamız. <clears throat> İşte parti. Herkes nerede? Sanırım buradaki ilk kişiyim. Dedik ve içeri girdik. Lan aynı Piggy bu ya. Abi Piggy çalıntısı oyunlar yapmayı utanmıyorsunuz abi. Piggy çalıntısı bu ama her neyse. Bahçe lan. Bahçeye kadar. Abi.
Biraz farklı yapılan tek şey altında mavi kapıyı bul falan. Bir de çok güzel yapamamışlar alttaki şeyi. Onun dışında ama niye böyle abi? Onun dışında çalıntı yani bir bildiğin yani harita. Harita çalıntı yani ilk bölüm haritası. Piggy'de de böyle çünkü. Bölüm haritası. Lan. Ha. Ya öldüm. Ee, error mu verdi oyun? Vermemiş. Nasıl ya? Arkadaşlar tabii ki de sizi böyle sekiz dakika boyunca bekletecek değilim. O yüzden ben hemen buraya atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, başka server'a girdim. Şey olarak. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar tam başka server'a giriyorum. Ölüyorum ya. Ben arkadaşlar server değiştirdim biraz. Bu server denk geldi. Bunda da kasılınca direkt öldüm ya. Neyse arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar başka bir server'a girdim ve bu serverda oyun daha yeni başlamış gördüğünüz gibi. Daha demin oylama yapılıyordu. Evet. Kazma ile buraları kırdım. Tahta çubuk çıktı. Kırmızı anahtar falan var. Bunlar var. Kız niye böyle yürüyor? Neyse şunu buraya koyalım. Kapalı açık falan diyor. Silahı alayım mı ya? Silah var sanki. Kız almış galiba. Hı. Silah elimizde dursun. Mermiyi de dolduralım. Silah vursun, dursun elimizde. Piggy çıkarsa direkt vururuz. Bu çarklar bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Hemen şuraları bir kontrol edelim. Çark gerektirecek bir yer var mı diye. Görünmüyor.
Kız aldı çarkı zaten. Burada ne var? Değişik şeyler. Her yer alet kaynıyor ama Piggy nerede bilmiyorum. Açıkçası. Bu Piggy mi? Hayır, bu bizim eleman galiba. Ha, oradaki çarkı buraya koydu. Kız benzin. Ha, tahta çubukun nerede olduğunu biliyorum. Gidip ta- tahta çubuğu alacağım. Şuradaydı. Bırakmıştım şey koymak için. Aa, kız da orada ya. Kız aldı neyse. Ben de arkasından gideyim. Piggy çıkar mı kar? Yani kukla olan. Piggy diyorum ya sürekli. Puppet çıkarsa diye. Evet. Şimdi balık istiyor abi ya. Kızın daha demin elinde balık vardı. Tahta gerektiği için gitti balığı koymak için sırf şey yaptı. Bu Piggy, yani bu puppet. Evet, yani koyuyor oraya kapan tuzaklarını falan ama işe yaramıyor abi. Lan balık almasaydım keşke. Çünkü Piggy çıkabilir her an. Hep orada dolanıyordu. İki tane kapı, ayı kapanı koymuş hatta. Neyse sorun yok. Ben gideyim hemen balık vereyim ayıya. Tamam, şimdi gideyim silah geri alacağım. Silah al. Silahı alacağım. Hemen birimizin silah alıp o Piggy'yi vurmam lazım. Silahı alacağım. E vurdum. Lan. Arkadaşlar. Silah koyunca mermisi sıfırlanıyormuş ya. Ha. What? Bu nasıl olabilir ya? Çok saçma. Evet. Lan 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 lan. Koş koş koş. Kapat. Kapıyı kapat. Abi. Abi ya hayır. Abi. Lan doğar doğmaz Piggy önümde çıktı ya. Nasıl böyle bir şey olabilir? Doğar doğmaz Piggy karşımdaydı.
Arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan server değiştireceğim. Video durdurmadan yapacağım bu işlemi bu sefer arkadaşlar. Bakın şuraya sunuculara geliyorsunuz. İstediğiniz sunucuyu seçiyorsunuz. Özel sunucu tabii ki de paralı. Geçenki sunucumuza katılalım o zaman. Bizim geçenki. Evet. Giriyor, giriyor. Hadi ya. Burada hala nasıl oyun bitmedi? Ve de giremiyorum. Ben zaten öldüm için. Evet. Yeni sunucuyu değiştirdim. Evet. Tamam, orman seçilmiş. Oyuncu, oyuncu, oyuncu. Bunda daha el başlamamış gördüğünüz gibi ama bayağı kişi var. İyi iyi. Bayağı kişi var bunda. Oo, bu katil seçili. Gaddar. Katil. Sonsuza kadar kaçamazsın. Sonsuza kadar kaçamazsın. Olduğun yerde dur. Burası saklanmak için iyi bir yere benziyor. Galiba biz hapishanedeymişiz. Sonra hapishaneden kaçmışız. Polis de dur. Kaçma diyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Oyun biraz kötü. Yani Piggy çakması oyunlar yapmayın arkadaşlar. Yapıyorsanız da adam akıllı yapın abi yani. Yapmayın şöyle oyunlar yani çakma. Yani çakma oyun yapmayın. Diyeceğim de bir şey söyleyeceğim. Bu ne abi? Abi bu ne? Ha. Madem oraya şey yap. Biz niye geçemiyoruz? Neyse, engellenen kapılardaki tahtaları kır diyor. Mesela bunu kırabilirim. Bariyer kır. Lan lan lan. Lan lan. Lan. Az önce ne oldu? Piggy beni Ay, o ehem. Piggy beni öldüremedi. Sonra ben gittim. Sonra öldürdü.
Çok saçma. Piggy niye benim peşimden geldi? Neyse. Evet. Arkadaşlar sürekli diyorsun ölüyorsun, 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 server değişiyorsun. Ne yapayım arkadaşlar ya? Bu oyunda beceriksizmişim demek ki. Piggy oynasak aslında Piggy'de haritaları bildiğim için yapabiliyorum ama bu yeni girdiğim için biraz alışmam lazım yani şimdi. Mesela bir daha orman çıksa alıştım artık ormana. Peki şeyleri biliyorum. Aa, ormana vereceğim ben. Orman. Ev seçildi ya. Neyse oyuncuya vereceğim. Belki ben çıkarım. Aslında bulaşıcıyı da seçebilirim. Enfeksiyon. Ama biraz insanların kafasını karıştırırım enfeksiyona verip yani bulaşıcıya. İnsanlar ona vermeye başladı. Sonra ben geri ona verince herkes ona vermeye başladı. Hmm, işte parti. Herkes nerede? Sanırım buradaki ilk kişiyim. Gelsin. Buradaki ilk kişi şu değil. Herkes öldü burada. Şu oyun liderlik tablosu. Hemen hemen hemen. Koş koş koş. Hop pidik. Ne oluyor lan? Hop. Hmm. Burası da neresi lan? Buraya girilmiş. Yeşil anahtar var. Hı. Ya ben böyle bir ölme şekli görmedim arkadaşlar. Ona gidecekti, bana geldi. Ben orada saklansam bana gelmeyecekti işte. Orada saklanmasaydım kaçacaktım da. Bir saniye. Hop.
İşte bu kadar basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, üstün yetenekli kodlamalarım sayesinde oyunu yeniden başlattım. Çünkü Piggy'yi şikayet ettim gittim ve sonra da Piggy banlandı. Sonra geri girdiğimde ise işte gördüğünüz gibi oyun yeniden başladı. Siz görmediğiniz zaman da yapmıştım aslında bunu. Bir saniye dediğim zaman. Ama işte şey sonradan ekledim. Sonra buradaki ilk kişiyim. Lan! Ben Piggy'nin az önce kucağına mı atladım? Ah. Abi Piggy'nin kucağına atladım lan. Bir saniye. Piggy kimmiş? Aha, yeniden ortaya çıkma hakkımı kullandım işte arkadaşlar. Lan. Ölmeyeceğim lan. Bu sefer. Ya. Ne oluyor abi? Arkadaşlar ne oldu siz çözebildiniz mi? Ben mi çok beceriksizim yoksa bu oyun mu çok mal? Ben tekrar şikayet edeceğim. Peki, Piggy kimmiş bir bakalım. Piggy Milo. Bir lira gelelim. Ama burada ismi Milo olan biri yok ki.
Bu oyun kime kandırılıyor? Tamam o zaman Shader, Solar, Santigen, Stargen falan yok. Onlar değil. S, Howler, Staryer falan. S, Santitilker. Dır. Hile. Beni hileyle yendi diyelim. Şikayet edelim. Sonra gelelim tekrardan bildirelim. Bir dik tekrar gönderdik. Santikör ve beni hileyle öldürdü. Şimdi arkadaşlar ben birkaç kere falan da bu Milo denen yani öbür türlü. Lan buymuş ya Santikiler. O zaman abi botmuş inşallah. Ne oluyor? Milo denilen bir adam. He ben boşuna A. <laughs> Hadi pikicik. Yani kuklacık öldür. Veya kaç abi. Bu çocuk mal mı kaçmıyor? Kim kaldı? Aa, bitti. Bitti de bitti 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 bitti. Gir çık gir yap. Hmm. A, katil bot muymuş ya? Bir şey söyleyeceğim. Benim, ben ölmüşüm. Öbürleri herkes yaşamış ya. Bir tek ben mi ölmüşüm gerçekten? Bir tek ben mi enayiyim? Abi ya. Abi. Ya. Neyse.
Hadi bakalım. Ben niye bu kadar az? Oha, kaç level'sın abi? Tam evde ev, ev çok küçük ya. Ormanda daha iyidir. Orman. Ya çiftlik nasıl seçildi ya? Çiftlik ne? Oyuncu, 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 oyuncu. Oyuncu. Abi oyuncu. Oyuncu. Ha. Ben, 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 ben. Alex nasıl çıkıyor ya? İki kişiyiz bir de. Kaçmamız çok zor olacak. Araştırmanın bir haftasından sonra. Billy burada olmalı. Hı. Ne alakalı? Çekuç. Bu alınmıyor. Çekici ben nereden bulayım abi ya? Neyse, kırmızı anahtar buldum. Bu da işe görür. İşe yarar. Doğdu doğdu. Abi iki kişiyiz, nasıl kaçalım? Neyse arkadaşlar, oyunu ben beğenmedim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben oyunu şahsen bir puan versem, sürekli öldüm zaten, çok oynayamadım. Ama zaten Piggy çakması oyun gerçekten yani. Şimdi bakınca anlaşılıyor yani Piggy'nin çakması oyun. Yani o yüzden bu oyuna ben bir puan verecek olsam kesin, kesinlikle bir veririm. Biraz uğraşıldığı için iki veriyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir girelim, bir şey göstereceğim arkadaşlar. Oyun gerçekten Piggy çakması ve de haritaları çok küçük. Yani şöyle bir olay var. Haritada kaçacak yer yok ve yani Piggy çok yani hızlı koşuyor bize göre yani. İptal diyelim. Bakın bir de Yani para kazanmak çok zor. Görüyor musun? Sadece beş liram var. O kadar fazla, fazla parayı kazanmak gerçekten çok zor. Piggy'deki gibi değil yani. Bir de çok fazla kez öldürüyor adam. Yani o yüzden puanım iki. Bu oyun mu Piggy mi diye sorarsanız kesinlikle Piggy. O zaman kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.